Bolu'da uyuşturucuyla mücadele kapsamında iki kişi gözaltına alınırken ev ve iş yerlerinde yapılan aramada uyuşturucu madde ele geçirildi. Alınan bilgiye göre Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kent merkezinde çalışma yapıldı. Yapılan çalışma kapsamında uyuşturucu madde ticareti suçundan R T ve S B A yakalandı. Zanlıların ev ve iş yerlerinde yapılan aramada beş parça halinde beş virgül doksan gram metamfetamin maddesi, uyuşturucu madde içiminde kullanılan cam aparat ve iki parça halinde altı virgül dört gram eroin olduğu değerlendirilen madde ele geçirildi. Gözaltına alınan iki şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.